Selam arkadaşlar, ben Burak. Genelde bana Mal Burak derler. Burak, Mal Burak derler bana. Evet, ben Mal Burak. Selam. Selam arkadaşlar, ben mini etekli kız. Ve çok güzelim. Lan aşkım, uyan lan. Aşkım uyan. Uyan lan. Uyan. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Niye lan çıkamıyorum? Çıkacaksın. Ay çıktım. Selam bebekler, dans ederiz. Dans ederiz. Dans dans dans. Lan İbne, ağzını burnunu kıracağım lan. Şimdi seni bir yakalayayım. Senin ağzını burnunu kıracağım. Sakın kaçma. Ağzını burnunu kıracağım. Gel lan buraya. Ağzını... Ah! Abi götünde bir şey var lan, o ne? Ah! Düzelemiyorum, böyle kaldım. Ah! Böyle kaldım lan, yardım edin, yardım edin. Selam arkadaşlar, ben Ayı Alaaddin. Benden Ayısı mezarda. Aslında onların mezarında ben kazdım da neyse. Evet, ben gördüğünüz gibi Ayı Alaaddin. Evet arkadaşlar, Şakir. Benim adım Şakir. Doktorlardan nefret ederim. Lan şerefsiz doktor, dokunma lan bana. Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ah, vuruldum. Ah, arkadaşım da ölmüş. Ah, vurulmam mı lazımdı lan? Ha, vurulayım bari. Aa, ben de vuruldum. Aa, aslında şuradan atlayıp intihar mı etsem lan? Lan ne kamera çekiyorsun? İntihar ederken beni kameraya çekmeyin lan. Delirtme lan beni. Önce seni öldürüp intihar edeceğim. Gel lan buraya. Senim arkadaşlar, benim adım Murat. Genelde sinirli olurum. Delirtmeyin lan beni. Delirtmeyin lan beni.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.